Bugünleri hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünleri sizlerle beraber bugünleri yüz tane T N T koyacağız.
Evet.
Arkadaşım neredesin?
Burada. Neredesin lan?
Ben senin yanındayım.
Ha, gördüm. Tamam.
Gel şimdi T N T yapalım. Buraya gel.
Bekle, lagladı.
Tamam. Buraya gel. Geliyor musun?
Evet. Gördüm seni.
Gel buraya T N T patlatacağız.
Arkadaşlar benim kanalımda da yüz tane T N T patlatacağız.
Evet. T N T.
T N T.
Evet.
Ancak ben yapayım. Çünkü sen farklı farklı.
Yo, yapacağım on tane blok.
Hayır.
Böyle yok, bakın böyle. üç.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
bir, iki.
O ne?
Ne?
Sen ne yapıyorsun?
Ben öyle yapıyordum. bir, iki, üç. Öyle.
Kuzum böyle. Noob gibi. Ya neden yapıyorsun?
Sen gel. Evet tamam.
Ha, tamam.
Böyle. Şimdi bunların üstüne mi gideceğiz?
iki, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi,
Altı. Eee,
sekiz, dokuz,
e, Oy Allah.
on tane yaptım.
on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yanlış yapmamıştım silahla. Bir. Bir dakika koyurken çalıştırdı.
Evet, düz yapmışsın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir. He, düz yapmışım. Böylece devam edelim.
Ama içerisini de doldurmalıyız. Çünkü
Evet, o zaman yaman pat. İnşallah köyümüz patlamaz.
patlasın.
Neden?
Patlasın. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ne olacak ki, o kadar hayat var.
Zaten sahil köyü yapabiliriz yeniden.
Evet. Çok asan. Ve patlatma patlatmak içinde.
Domuz geldi içeriye.
Evet. Öldü, koy, koy kalsın.
Ha, gitti.
Neden? Patlayaydı içinde. Ancak sana diyeyim, Minecraft çok laglayacak.
Evet. Uzaklaşmayalım, tamam mı? Laglasa da laglasın.
Tamam.
Ben öyle seviyorum. Laglayarken. Bu arada umarım o bizim gitmez. <laughs>
Arkadaşımda bir defa Minecraft çıkmıştı.
Belki bana kömek yardım edesin.
Zaten koyuyorum blokları. Görmüyor musun?
Hayır.
Bak buradayım.
Ben alttayım. Sen yukarıda mısın? Ya domuz git buradan. Evet arkadaşlar, bizim her ikimizin de kanalına abone olmayı yaddan çıkartmayın. Dediğim gibi ben Azeriyim. Azeri.
Evet.
Yani Azerice konuşabilirim.
Azerbaycanca Azeriler çünkü başka değil.
Hayır. Aa, e, siz Türkçe Türkçesi, biz de Azeri Türkçesi. Anladın mı?
Peki. Şu anda ben bilmiyorum ne yapıyorum. Allah!
Allah. Ne yapıyorsun? Minecraft lagladı ya.
Sen de mi?
Hayır sen de.
Yok.
Şimdi gel içerisine dolduracağız.
Uf ya, kesin laglayacak ha.
Ne?
Oyun.
Evet.
Ama uzaklaşma, tamam mı?
Tamam.
Mam senin telefonunu laglamaz.
Benim telefonum mutlaka laglayacak.
Mutlaka. Sen de mutlaka laglayacak.
Benim çünkü telefonum iki bin on altı.
Evet. Kesin donacak. Ben de hiç olmazsa biraz donacak kesin. Şimdi sana söyleyeyim.
Biliyorum.
O kadar da uzaklaşma çünkü biraz lagını görelim ne kadar laglayacak.
Yok, biraz uzağa gidelim çünkü
Tamam sen uzağa git, ben gitmeyeceğim.
yok, çok
Sen korkma, sen korkma.
telefonum laglasa yani işlemese benim günahım değil.
<laughs> Tamam. Her an bir şey olabilir.
Hayatımda ilk defa böyle video çekiyorum ya. Sen de mi?
O evet. Oha, görüyor musun?
Evet.
Şu anda dünya patlayacak.
To Minecraft. Arkadaşlar şimdi size dediğim ki benim arkadaşım bir iki günden sonra gidiyor. Ona göre videolar hala da çekebilmeyeceğiz. Yani üzücü bir haberler.
Ama çekeceğiz yani arada.
Yani arada Pub, Brawl Stars sadece. Ancak sessiz.
Ancak ki sessiz maalesef.
Maalesef çünkü
Bu arada tüm oyun videolardan izleyenlere selamlar.
evet.
O, o kendisi, o kendi kanalında Azerbaycanca konuşuyor. Benim kanalımda Türkçe.
Evet. Türkçe Türkçesi. Ya şimdi her şey patlayacak.
Biliyorum.
Ya korkuyorum ben. Telefonum işlemeyebilir.
Sen uzağa git, tamam mı? Ben de laglamıyor koyacağım. O kadar da yok. Ama laglayabilir, ondan kovabilir.
Benim arkadaşım ondan korktu.
Umarım benden kovmaz.
Kovsa ha, bir arkadaş senin telefonun Asus olduğuna göre her an kovabilir.
Hı hı. Çok iyi donmuyordu T N T koyarken.
Ne? T N T'ni koymakta yok. Patlatarken.
Bundan biraz az iyiydi. Bundan biraz e, birazcık az iyiydi ama laglamayacak.
Seviniyor musun?
Seviniyorum ama.
Minecraft'ımız bug'ı olacak.
Evet.
Hayatımda ilk defa yüz tane T N T patlatıyorum.
Evet.
Bu dakika Minecraft laglasa hiç bilmiyorum. Ancak patlayarken kışkırma. Kulağım, kulağım batacak.
Tamam.
Aa! Ah! Arkadaşlar bir defa biz birlikte e, biliyorum.
Az kaldı.
Birlikte bir, bir video çekiyorduk. Öyle böyle yani. Yani YouTube'a göre yok. Öyle böyle yüreğime istedi. Hala onda YouTuber'ı değildik. Minecraft e, yeni yeni öğreniyorduk. Korkulu oyun oynadık. Bir bilseydiniz ki ProGamer Sudef nece kışkırıyordu.
<laughs> Ama korkmayacağım. Çünkü ilk defaydı.
Çünkü Granny de korkudan Granny senin kafana kafana vuruyordu.
Yok Green aman kaç yaman korkulu bir oyun.
Hiç de korkulu değil. Baldi ondan.
Çok korkulu. Koy bakalım. Evet arkadaşlar.
Bekle ikimiz de e, çakmak taşı götürme. Bekle ben de birlikte birlikte çakmak taşıyla patlatırız.
Çakmak. Tamam maçımı götürüyorum. Tamam mı?
Ancak patlatma hala.
Tamam tamam.
Ben de çakmak taşımı götüreyim.
Birlikte. Bekle götüreyim.
Aa bekle. Götürülmüyor. Tamam.
Bekliyorum.
Tamam yanıma gel. Yanımda.
Geldim.
Üç, iki, bir.
İki, bir. Başladı.
Kaç.
Kah. Oyunum dondu. Oyunum dondu. Oyunum dondu.
Aman.
Oyunum kastı valla.
Kasıyor.
Şat dünyaya ne oldu?
Aa!
Baksana benim telefonuma. Lagladı telefonum arkadaşlar. Keşke yakında durmasaydık.
Evet.
Ama arkadaşlar için yaptık.
Evet.
Dünya mahvoldu.
Şimdi ben de çok laglıyım.
Bu hala da T N T patlıyor.
Evet ya. Laglıyor.
Oha kesin oyundan koyacak ya.
Hiçbir şey olmadı.
Köye patlamadım mı hakikaten?
Hayır.
Allah oyunum donuyor.
Sadece bura patladı.
Ee, galiba yok.
Hayır.
Ki hala patlıyor. Belki de oyunumuz ne kadar yer patladı. Köy bile patladı arkadaşlar.
Nerede?
Bir de bak.
Ben de laglamış.
Köye oha.
N- hani köy?
Oha hala T N T'ler patlamamış mı?
Hayır köyün... <gasps> Aman köyün yarısı patladı.
Patlamadı mı bu?
Patladı. Buna baksana ya.
Laglıyor onu yüzden.
Bir tane T N T sağ kaldı. Buna bakasın. T N T X yüze okşadı ya.
Bu arada arkadaşlar şu anda bende T N T lag oldu. Hala kalmış diyor yanına. Bu arada köy bile patladı.
Hani?
Bak evlerine bak, evlerin çatısı kırılmış.
Evet ya.
Bu arada o, bu video için like atın.
Evet.
Çok yandı değil mi?
Evet ya, çok.
Köye baskına okşadı.
Evet, köye Ermeniler geldi.
Baksana.
Üf, her bir eve zarar değmiş.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like olmayı unutmayın.
Benimkine de.
Evet. Bay bay.
Bay bay.